Değerli halkımız, AKP'giller vurgun, yolsuzluk ve talanda sınır tanımıyorlar. Yolsuzluk ve talanda pik yaptılar son dönemin moda deyişiyle. Halkın Kurtuluş Partisi olarak son dönemde basına ve kamuoyuna yansıyan Merkez Bankası'nın 126.3 milyar dolarının buharlaştırılması ve son Merkez Bankası Başkanı Naci Ağbal'ın görevden alınmasından önce gerçekleşen döviz satışı nedeniyle suç duyurusunda bulundu. Recep Tayyip Erdoğan, eski Maliye ve Hazine Bakanı Berat Albayrak, mevcut Maliye ve Hazine Bakanı Lütfi Elvan ve eski Merkez Bankası Başkanları Murat Uysal ve Naci Ağbal hakkında görevi kötüye kullanma ve irtikap suçlarından dolayı suç duyurusunda bulundu. Değerli basın emekçileri, kamuoyuna yansıdığı gibi 2019 Mart ayından 2020 yılı sonuna kadar Merkez Bankası'nın 126.3 milyar doları adeta buharlaştırılmıştır. Cumhurbaşkanı ve Hazine ve Maliye Bakanı'nın talebi üzerine Merkez Bankası'nı zorlaması üzerine satılan bu dövizlerin kime satıldığı, hangi tarihte ve hangi saatte hangi şirket ve kişilere satıldığı kayıt altında olunmasına rağmen basının ve kamuoyunun bütün başvurularına rağmen bugüne kadar açıklanmamakta ısrar edilmektedir. Halkın Kurtuluş Partisi olarak bu açık yolsuzluğun, suçun ortaya çıkarılması için suç duyurusunda bulundu. Cumhuriyet savcıları yasal görevlerini yerine getirirlerse bunların hangi yandaşlara peşkeş çekildiği bir kez daha tüm kamuoyu önünde açıkça ortaya çıkacaktır. Diğer bir olayda bildiğiniz gibi 20 Mart'ta gece yarısı operasyonuyla Tayyip Erdoğan 4 ay önce göreve atadığı Merkez Bankası Başkanı Naci Ağbal'ı görevden aldı. Niçin aldığı bugüne kadar açıklanmış değildir. Ama asıl vahim olan Naci Ağbal'ın göreve açığa alınmasından 2 gün önce, yani 18 ve 19 Mart tarihlerinde bankalardaki yabancı para mevduatının döviz alımında gerçekleştirildiği ve toplam 842 milyon doların alındığı tespit edilmiştir. Bunların da yine gerek banka kayıtlarında gerek Merkez Bankası kayıtlarında kimler tarafından alındığı, hangi kişi ve şirketler tarafından alındığı açıkça belli olmasına rağmen bugüne kadar bunlar da kamuoyunun bilgisine açıklanmamıştır. Bütün bunlar göstermektedir ki Söz konusu 26.3 milyar doların buharlaştırılmasında ve Naci Ağbal'ın görevde alınacağının önceden sızdırılması, dolayısıyla dövizin yükseleceği önceden bilgisine sahip olan kişiler tarafından 842 milyar dolar döviz alımı yapılarak haksız kazanç elde edilmiştir. Buna yol açılmıştır. Bu Türk Ceza Kanunumuzun kapsamında görevi kötüye kullanma ve irtikap suçunu oluşturmaktadır. Bu çerçevede yargıya başvurduk. Çünkü Halkın Kurtuluş Partisi halk için halk tarafından bir yönetim anlayışını savunmaktadır. Yine Halkın Kurtuluş Partisi idari her türlü eylemin ve davranışın halka açık olması ve yargısal denetime tabi olması gerektiğini, yani hukuk devletinin temel prensibinin yaşama geçirilmesi gerektiğini önermekte, savunmakta, bu doğrultuda mücadele etmektedir. Bu suç duyurumuz da bu çerçevede yapılan bir suç duyurusudur. Yalnız hep söylüyoruz, halkımızın bir kez daha bilgisine sunmakta sakınca görmüyoruz. Biz doğrudan doğruya AKP'gillerinin hukuk bürosuna dönüştürülmüş bu yargıdan etkili bir yargılamanın çıkacağını, etkili bir soruşturmanın yapılacağına inanmıyoruz. Ama tarihe not düşmek, yarın gerçek emri kanundan ve vicdanından alan bağımsız mahkemeler önünde hesap verme günü geldiğinde yargılanabilmeleri için bugünden dosyaları hazırlamak amacıyla bu suç duyurusunu yapıyoruz. Halkın Kurtuluş Partisi AKP'gillerin ABD-AB emperyalizmi destekli bütün vurgun, talan, yolsuzluk, hukuksuzluklarına karşı mücadele etti, edecek, etmeye devam edecek. Halkız, haklıyız, yeneceğiz.